Eksik parçayı çiz başlıyor.
Evet canlar, şekillerden bir parça eksik verecek ve biz o eksik parçayı çizerek tamamlayacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Level 1 olduğu için çok basit canlar. Tabii ki ne yapacağım? Ayağını çizeceğim. Bunun ayağı eksik.
Evet, bunun da güzel mi çizsen acaba?
Bunun da kirazın bir parçası eksik. Şöyle hop.
Böyle kocaman çiziyorsun.
Güzel çizmek önemli değil.
Kulpu eksik, kulpu.
Ha, kulpu eksik. Ben de yemeğe bakıyorum.
Neye bakıyorsun?
Kulpu falan görmedim.
<laughs> Acıktı.
Direkt yemeğe bakıyorum.
Boğa burcu.
Yumurtaya bakıyorum. Yıldızın altı eksik. Güzel güzel.
O nasıl bir alt ya?
<laughs> Don çizmiş gibi oldu.
Aynen, ne biçim yaptın? Donut'un ortası yok.
Ortası eksik. Boşluk eksik. Güzel güzel. Ortada yiyecek hepsini.
Aa,
Bunun kablosu kesik. <laughs>
yeah. <laughs> Muzun gerisi yok.
Güzel. Aynen, muz yokmuş canlar devamında.
Yemiş olamaz.
Toplama işleminin artısı eksik. Yemiş olamayız. Bunun üstü eksik.
Hamburgerin ekmeği yok. Ekmeği.
Güzel, nereye kadar gideceğiz bilmiyorum.
<laughs>
Onu sıkmış, üstü eksik. Süper süper. Bunun
Gülücük.
suratı eksik.
<laughs> Fırça.
Fırça eksik canlar. Süper.
Fırça da süper çiziyor. Sörf tahta. Aa, köpek balığı.
Köpek balığı çıktı. Güzel. Ananasın da üstü eksik canlar.
Evet.
Ay, ayının ayağı eksik.
Aa. Ya ne eksik şapkası?
Şapkası eksik.
O da kova.
Süper.
Gel.
Kasanın kapağı mı eksik?
Tabii ki.
Süper süper canlar. Bisikletin tekeri eksik.
İşte ön teker olmadan gitmez. Kayar.
Bu taşın içinde kalacak. Aa, güzel.
Çıkartması lazım.
Bunun neyi eksik?
Ne eksik? Hadi bil.
Penceresi eksik. Pencerede kedi var.
Penceresiz.
Bak kedi bakıyor.
<laughs>
<laughs> Bunun neyi eksik? Dalı eksik.
Yani dal olmadan nasıl sallansın?
Güzel süper. Bunun çekirdeği eksik.
Gebeşi eksik.
Çekirdeği eksik. Bunun çift kafalıymış. Bunun kafası eksik.
Merhaba.
Çift kafalı <laughs> kardeşim.
Karşıyım.
Bunun bağlantısı eksik. Süper.
Bak bak. Bak, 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 bak. Ben de seslendiriyorum hepsini.
Süper canlar, çok hızlı gidiyor. Tabak eksik.
Yani bir zahmet yerde yemeyin.
Ne güzel görünmüyor mu yesek ya.
Güzel görünüyor, evet, açız.
<laughs> Bilgisayar sanırım klavyesi eksik canlar, süper.
<gasps> Kavanoz.
Pasta eksik.
Hayır, kavanoz ağzı o.
Ha, kavanoz mu bu? Açım ya, her şey böyle pasta gibi falan görüyorum.
Sıpası.
Bunun ne eksik?
Gitarın neyi? Tellerin altı yok baksana.
Nasıl yani? Şu mu?
Hayır, telleri yukarı. Sapı yok, sapı.
Aa, ben bunu böyle sandım. Güzel canlar, 29'a geldik. Ha, sepetin.
Evet, ne yok, resim çizmişiz. Biz de çizerdik ya.
Çok güzel, çok güzel canlar.
Hep bu meyveleri renklendirdik falan.
Tavşanı buraya götüreceğim sana.
Ah canım.
Kavuştu tavşanla. Bunun neyi eksik?
Ne eksik bir bak bakalım.
Böyle ya ne bileyim, tek taraflı diye düşündüm.
Diğer tarafı yok. <laughs> Aa, Eros.
Bunun neyi eksik? Kanadın biri.
Yani tek kanat uçması yamulabilir.
Güzel güzel. Bunun böyle küreğin şeyi mi eksik? Ha güzel.
Ucu.
Asap kısmı, uç kısmı eksikmiş canlar.
Çiçekleri yok.
Aynen tamamladık.
Oo, çok gerçekçi yapmışlar ama.
<laughs> Kurabiyeler eksik.
Kim yedi?
Biri yemiş, biz tamamladık. Kablosu eksik.
Evet. Alo santral.
Süper. Süper.
Eskiden santral vardı. Santral, santral.
Bunun şey yolu eksik. Santral santral.
Santral derler diye bağla beni falan diye.
<laughs> Kılıç eksik. Küçükmüş. Ben büyük çizmiştim. <laughs> Bu ne eksik?
Ne tutuyorsun sen? Bu bir balıkçı. Ne yok? Oltası yok. Aa, balığı yokmuş.
Balığı yokmuş. Balık tutamamış. Bunu kim yedi ya dondurmayı? Ne kadar da güzel.
Nam nam. Aa, kruvasan.
Bu ne? Kuru Hasan.
Kruvasan.
Bunun neyi eksik?
Niye yok? Onu alıp oraya mı koyacağız? Hayır.
Bunun neyi eksik canım? Aha ilk defa 41. bölümde 41 kere maşallah diyeceğimiz yerde bulamadık.
Evet. Bulamadık. Neyin eksik senin?
Ne eksik olabilir ki?
Yiyecek bir adam eksik olabilir.
Bunun kabı mı eksik?
Masa eksik olabilir. Bunun ucunu mu düzelteceğiz? Peçetenin ucunu mu düzelteceğiz acaba?
Anlamadık. Göster, bu ne?
Ne bu? Ha, kahvesi yokmuş.
Kruvasanın yanında ne çok güzel gider? Kahve çok güzel gider. Bunun tacı eksik.
Tacı yok. Ha?
Güzel. Süperiz canlar.
Artık sen bir kralsın.
Ampul.
İçinin şeyi yok.
Tele eksik.
Çızırtıları yok.
Aynen. Burada ne eksik? Bir eksik. <laughs> Güzel.
Biri de siz koyun canlar.
Diş yamuk. Tel eksik bunda.
Evet.
Düzelteceğiz diş telleriyle.
Evet.
Bunun sapı eksik.
Kafası.
Bu değil mi bu? Aynen dostum.
Biraz daha büyük istiyormuş. XO.
Şu şekilde çizmemiz gerekiyor. Yaptığını göstermemiz gerekiyor. Bunun neyi eksik?
Sandalyenin sırtı eksik.
Sandalyesi.
Ama güzel çiz. Artık kabul etmiyor güzel çizmeyince.
Yani daha da güzel olamaz ki. Bunun neyi eksik?
Kemeri mi? Evet.
Aynen kemeri eksikmiş. Güzel. Bunun burnu eksik.
Yar bana bir burun.
<laughs> Ay bunun sosu eksik.
Evet. Ama güzel çiz.
Ya güzel çiziyorum bence. Yeteri kadar da güzel canlar. Bunun neye eksik? Gözlüğü mü eksik?
Öyle çizilmez o göz. Ama güzel çizdi şimdi, ne yalan söyleyeyim.
Neye eksik bunu?
Dili.
Einstein dil çıkarıyor ya fotoğraflarda. O dili eksikmiş. Bunun devamı eksik yani. Aynen güzel.
Ferman. Yayınlansın kablo.
Bunun kablosu eksik.
Ki artık kablolu değil ya.
Süper.
Converse'in ayağı yok.
Bunun altı eksik.
<laughs> Güzel çiz.
Güzel çizdik ama. Süper. Bunun neyi eksik?
Kask.
Kaskı.
Evet dostum.
Aynen kasksız binemezsin. Bunun neyi eksik?
Ortasında bir kare daha mı eksik?
Hadi bakalım.
İç kısım.
Ortası eksik dediğin gibi.
Heh.
Arasına evet böyle duramaz çünkü.
Bilgisayarın kafası yok galiba. Üstü yok.
Aynen dostum, bak dediğin gibi üstü yokmuş.
Ay bu bir pati. Aa, kedi patisi.
<laughs> Bunun da evi eksik.
Salyangoz. Ya altı niye çiziyorsun? Üstüne yuvarlasana şöyle.
Altı yokmuş. Üstünde evini kendi taşıyormuş ya.
Altı zaten kendi. Altı zaten kendi onun.
Güzel balon mu bu?
Balon. Bence bu bir kalbin yarısı.
Hiç anlamadım.
Çünkü ben romantiyim, sen değilsin.
<laughs> Burada adam mı olması lazım?
Hayır, kafası olması lazım. Uçağın kafası.
Nasıl yani?
Uçağın hop ön taraf.
Hayır yok. Bence burayla alakalı.
Uçağın pervanesi de yok sanki. Ne yapıyorsun ya? Ya adam mı çiz? <laughs>
Bulamadık canlar.
Ya bence üstünde bir şey olacak.
Hayır olmuyor.
Ne olacak o zaman?
Yine soru işareti.
Ha, üstünün
Üstü yokmuş. Bunun neye eksik?
zinciri.
Nasıl ya? Aynen zinciri eksik.
Zinciri yok bisikletin, nasıl gitsin?
Bazı şeyler eksik veriyorlar. Bunun içinde şey eksik. Müzik eksik.
Sanki böyle değil o.
Bunun neye eksik canlar?
Yılanın arka tarafı yok. Yılanın kafası yok.
Ya buna kaval eksik.
Hayır.
Nasıl?
Bu bir kobra yılanı. Kafası eksik. Öyle değil. Yuvarlak çiz ya. Heh. Heh.
Ha bu şekilde.
Oldu. <laughs> Kobra yılanı o.
Güzel emzik bu. Emziğin ucu eksik yaptık.
Evet. Bak şöyle yuvarlak bak. İnce gel. Hayır, çok kötü yap. Bak ince gel, kalınlaştır, tekrar ince gel. Bak.
Buyurunuz efendim.
Evet, ben alayım, sen çizemiyorsun ve artık çizemediğin için level alamıyoruz.
65'te 65'i bitirdik canlar. Bakalım neler göreceğiz.
Bu testerenin neye eksik?
Testerenin ucu.
Dişleri yok bunların.
Güzel güzel.
Çıtı çıtı çıtı.
66'yı da geçtik. Bilgisayar yine aynı bence. Ekranı yok.
Evet, yine ekran çizelim.
Güzel güzel. Süper canlar süper. Bunun neye eksik?
Elinde eldiven mi yok?
Eldiven mi? Bence de eldiveni eksik gibi.
Çok güzel yaptım.
Aynen çünkü çok sert bir şeyle oynuyorlar canlar.
Evet.
Tuvalet kağıdı yok.
Bence de şuraya bir rulo tuvalet kağıdı koyalım.
O kadar kötü çizdin ki.
Ay çok güzel çizdim.
İçteki dünya eksik.
Şöyle.
Benle dalga geçip o kadar kötü çizmen.
Hayır, çok güzel çizdim. Bence şurada bir şeridi yok bunun.
Aynen aynen dediğin gibi güzeldi. Gözlüğün bir parçası eksik.
Evet. Bak.
70 bölüm oynadık canlar.
Çok güzel çizdim.
Süper süper.
Gördün mü? Aa, aynada aksi yok. Aa, bu adammış.
Adam <laughs> bizi kandırmış.
Aa, neyi yok?
Tuşlar eksik.
Tuşları yok. Telelet telelet.
Süper, böyle çevirmeli tuşları yok. Ağırlığın ölçüsü yok. Bir tane.
Hadi böyle olsun. Olmadı.
Bir tane küçük çizmen lazım.
Çiziyorum. Yok olmuyor.
Ne olması lazım? Saymamız mı? 1, 2, 3'ü göstermen lazım. Aşağıda 3'ü göstermen lazım. Aynen, çünkü 1 kilogram 2 kilogram olarak yazmış canlar, 3'ü göstermemizi istiyor.
He. Ya şunu söylesene baştan.
Güzel yumurta. Kıracak mısın acaba?
He, çıtı çıtı. Hepsini mi çıtı çıtı? Yo, buraya bir yumurta daha mı? Hayır.
Eksiği var.
Tabak mı? Evet. <laughs>
Yumurtaları saracak bir yuva yapmamız gerekiyormuş.
Ben de tabak diyorum. Bak şunda balon yok.
Bir balonumuz eksik orada.
Biraz sönmüş bir balon gibi oldu. Şöyle şöyle yapalım. Sonra da şöyle yapalım. Bak ne güzel çizdim, gördün mü?
Evet, güzel çizdiğine verdi bence de. Yumak eksik.
Anam sana bir yumak nereden eksik?
Orada uç şurada bence de.
Şurada mı?
Oraya bir yumak çizmen lazım.
Şu. Olmadı.
Bir tane yuvarlak çiz bence, küçük olacak.
Olmadı. Çok daha küçük çizdim. Çok daha büyük çizdim.
Eline bence, eline koysana yumağı.
Biraz daha büyük çizdim.
Aynen, elinde olması gerekiyormuş. 79'dayız canlar. 79 ne?
Şimdi saat 12'dir.
Gece 12 12 12.
Hadi bir geç. Hadi iki geç.
Güzel, aşağı doğru yap bakalım. Ya da 3'e doğru yap.
Şöyle mi? Daha minnak.
Aynen, 12'ye geliyormuş canlar. 80'e de bakalım son kez, beğenirseniz devamını da getiririz.
Ayrıca 12'ye gelmiyormuş. O 9'du. Biz bunu zaten yapmamış mıydık?
Aynen, ya da gece 9. Aynen.
Hayır.
Üzgün olacak çünkü bulut var.
He, artık gün bitiyor.
Gün bitiyor, üzgün olacak. Canlar 80 level oynadık. Bence oyun aşırı tatlıydı. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.